Merhaba arkadaşlar, Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomu sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz hanımlar. Çok güzel bir yazmam var. Zemini beyaz ama mavi ve pembe daha ağırlıklı olan güzel bir yazmam var. Görmüş olduğunuz gibi iki rengim var. İki rengimi de kullandım. Çok şahane, çok güzel bir model çıkardım kızlar. Instagram'dan gelen bir model bu bana. Sizlerle paylaşmak istedim. Yapım aşamasını istediler. Arkadaşımız istedi daha doğrusu. Ben de sizlerle paylaşmak istedim. Gerçekten çok güzel oldu. Çok şık bir model oldu. Şöyle ben yan yana iki tane model çıkardım. Üçüncüsünü de sizlerle birlikte yapıp modelimizi, oyamızı tamamlayacağız hanımlar. Ben çok fazla ara mesafesi koymadım. Ekran resmini daha kolay alabilmek için. Çünkü ara mesafesi olduğu zaman iki motifi bir ekrana sığdıramıyorum kızlar. O yüzden çok fazla mesafe bırakmadım ama siz dilediğiniz kadar ara mesafesini bırakabilirsiniz. Gerçekten çok şık, çok kolay, kullanışlı da bir model diyebilirim. Güzel de yani hani tiftiklenmeyecek ya da yıpranmayacak bir model. İnşallah beğenirsiniz. Ben de sizlere elimden geldiği kadarıyla güzel bir şekilde anlatmaya çalışacağım. <coughs> Çok özür dilerim. Hemen yazmamı toparlıyorum ve iki zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yapıyoruz. Şu şey şöyle kızlar, iki zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yaptım. İlk tığ battımızdan girdik, sık iğne ile kapattık. Şimdi şurayı başlangıcımıza birazcık büyütelim, daha güzel gözüksün. 3 tane zincir çekerek başlıyoruz kızlar. Yazmamızın köşesinden tığ battıdan girdik, sık iğne ile kapattık. 3 tane zincir çektik. Tığımıza ipimizi bir kere alıyoruz. Sıradaki tığ battısından girip 2 2 olarak çıktık. 1 2 3 4 zincir çektim. Yapmış olduğum aradan girdim, kapattım. Tekrar bir zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Sıradaki tığ battımdan giriyorum. 2 seferde çıktım. Devamında 1 2 3 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Bir zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Sıradaki tığ battımdan giriyorum. 2 seferde çıktım. 1 2 3 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Şimdi ben kaç tane bıraktım? 5 tane sanırım. 2 4 6 2 4 6 8 tane bırakmışım. 2 4 6 7. Bir tane daha yapalım. Tığımı ipimi bir defa aldım. Sıradakine girdim. 2 seferde çıktım. 1 2 3 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Şimdi bu şekilde istediğiniz kadar ara mesafesi bırakabilirsiniz kızlar. Bir zincir çekiyoruz. Artık modelimizi kurmak için köprü yapacağız. Sıradaki tığ battısına giriyorum. 2 seferde çıktım. Bir zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Sıradaki tığ battısına girdim. 2 seferde çıktım. 2 oldu. Bir zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Sıradaki tığ battığından girdim. 2 seferde çıktım. 3 oldu. 3 tane bu şekilde kipriksiz kare yuva yaptık. 1 2 3 4 5 6 tane zincir çektim. Oyamı döndürdüm. Şöyle Yanındaki değil, bir sonraki, yani ilk ikili trabzanımızın, birinci trabzanımızın tepesinden girdim, sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim, oyamı döndürdüm. Yapmış olduğum köprümden girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. İpimi iki defa aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yapmış olduğum aradan girdim, kapattım. Modelimizi kurmak için tepeye minik bir yuva yaptık. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı ana yuvamıza girdim. Sık iğne ile kapattım. Bu birinci dalımız oldu. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çektim. İpimi iki defa aldım. Yine aynı yuvaya girdim. 4 seferde çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Girdim aradan, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. Bu 2 oldu. Son kez 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. 2 kere ipimizi aldık. Yuvamıza girdik. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yapmış olduğum aradan girip sık iğne ile kapattım. Bu şekilde 3 tane minik dal yaptık kızlar modelimizi kurmak için. Şimdi aynı yuvaya bir kez daha girip sık iğne ile kapattım ki şuradaki dönme mesafesi var kızlar. Bakın şurada bir sık iğne dönme mesafemiz var. Onun karşısına da aynı bir sık iğne yaptım ki modelimiz tam ortalı bir şekilde olsun diye. Hemen şuradaki dönüş yaptığımız son ikili trabzana girip sık iğne ile kapattım ve modelimi sabitledim. Tekrar bir zincir çekiyorum. İpimi bir defa aldım. Sıradaki tığ battısından girdim. İki seferde çıktım. 1, 2, 3, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Bir zincir çekiyorum. Tığıma ipimi bir kere aldım. Sıradaki yuvadan girdim. İki seferde yine çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Girdim, kapattım. Üzerine bir tane de zincir çekip artık ipimi koparıyorum kızlar. Çünkü zeminimiz için bu kadarı yeterli diye düşünüyorum. Dediğim gibi bu kiprikten istediğiniz kadar ara mesafesi bırakabilirsiniz. Bu arada herhalde çakmağım da bitmiş. Evet, ipimizi yaktık, temizledik kızlar. Şöyle bir göstermek istiyorum. Oyamızın alt çimen kısmı bu kadar kızlar. Bu şekilde istediğiniz kadar ara mesafesi bırakarak devam edip gidiyoruz. Şimdi ben mavimi alıyorum. Maviyle devam edeceğim.
Hemen tığıma ipimi sabitliyorum. Şöyle birinci yuvadan tepedeki 4 zincirle yaptığım yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. İpimi 2 defa aldım. Aynı yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Bir zincir çektim. Şimdi tığımdaki birinci ilmeği. Tığıma ipimi aldım. Yapmış olduğum trabzanın altından girdim. İkinci ilmeğimi aldım. Tığıma ipimi aldım. Yapmış olduğum trabzanın altından girdim. İkinci ilmeğimi aldım. Tığıma ipimi aldım. Girdim aynı yuvadan. Üçüncü ilmeğimi aldım. Tığıma ipimi aldım. Girdim aradan. Dördüncü ilmeğimi aldım. Tığıma ipimi aldım. Girdim aynı aradan. Beşinci ilmeğimi aldım. Bakın 6. Bir ipimizi yukarıdan tığımızı alıyoruz. Bir yuvadan alıyoruz ilmeğimizi. 7. Bir yukarıdan alıyoruz. Bir yuvadan alıyoruz. 8. Bir tığımızı alıyoruz. Bir yuvadan alıyoruz. 9. Bir tığımızı alıyoruz. Bir yuvadan alıyoruz. 10. Bir tığımızı alıyoruz. Bir yuvadan alıyoruz. 11. Son kez bir tığımızı aldık. Bir de yeşil yuvamıza girip 12. ilmeğimizi de bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Toplamında 24 tane ilmek oluyor kızlar. Bir de tığımızın üzerine ilmek alıp bir yuvadan aldığımızda 24 tane oluyor ama hani kafanız karışmasın, sayması zor olmasın diye ben sadece yuvaya girip aldığım ilmekleri sayıyorum. Sizler de bu şekilde yaparsanız modelimizi yapmamız daha kolay olur. Şimdi şu parmağımıza sardığımız, ben bunu sürekli bu tarz modellerde her zaman gösteriyorum kızlar size. Şöyle direkt çekerseniz çok zorlanırsınız. Çünkü esneme payı, ilmekte esneme payı olmadığı için zorlanırsınız. Ama şu parmağımıza doladığımız ipi bakın şöyle tutup da tepeden şu şekilde çekerseniz eğer, şöyle yavaşça bakın çektim. Bunu çekerken parmağımıza tuttuğumuz ilmeği de bırakırsak yukarıya çıktı. Tepede kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Oyamı döndürdüm. Yine aynı yuvadan şu trabzanımızın aradan girip sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip oyamı döndürdüm. Sıkı bir şekilde tepeye yaptığım 6 zincirlik yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. 1 oldu. Aynı yuvaya giriyorum. İkinci sık iğne. Aynı yuvaya giriyorum. Üçüncü sık iğne. Aynı yuvaya giriyorum. Dördüncü sık iğne. 5, 6 ve son olarak 7 tane sık iğne yaptık. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Tığıma ipimi iki defa aldım. Aynı yeşil yuvama girip önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Bir zincir çektim.
Tekrar kızlar tığımdaki birinci ilmeğim, tığımın üzerine ipimi aldım. Şimdi bakın şu arada kapattığımız ince bir ip var. Ben bunu burada gözükmesini istemiyorum. Çok hoş durmuyor. O yüzden ne yapıyorum? Bakın o ilmekle birlikte o aradaki tek ip ilmeğiyle birlikte dörtlü trabzanımla bir alıyorum. Bakın onu arada yok ediyorum. 2 oldu. İpimi aldım. Aynı şekilde girdim. 3 oldu. İpimi aldım. Aynı şekilde girdim. 4 oldu. İpimi aldım. Aynı şekilde girdim. 5 oldu. Bakın tekrar buraya da 11 tane 6, 7, 11 tane ilmek yapacağız. 8 ilmek alacağız. 9, 10, 11. 11 tane ilmeğimi bu şekilde aldım. Son kez tığımı ipimi alıyorum. 12.yi yuvadan aldım kızlar. Şöyle birazcık yayıyorum ilmeklerim üst üste birikmesin diye. Aynı şekilde yine şu ipimi parmağıma doladığım ipimi tutup tepeden şöyle yavaşça oynatarak çekiyorum. İnşallah takılmaz. Evet. Yavaşça çekemedim ben bunu. Evet kızlar, ben tekrar ilmeklerimi aldım. Bakın ilmeğimi tuttum yine. Şöyle hepsini birlikte hafif tığımı oynatarak çektim. Tepede kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Oyamı döndürdüm. Şu iki tane dolgumun aradan giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. Oyamı döndürdüm. Yine tepeye yaptığım 6 zincirlik yuvama giriyorum. 7 tane sık iğne yapacağım. 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip alttaki yeşil yuvama giriyorum. Sık iğne ile kapattım ve modelimizi tamamladık. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Ortadaki yuvama geçiyorum. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yine ipimi iki defa aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 olarak çıktım. Bir zincir çektim. Aynı işlemi tekrar yapıyoruz kızlar. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. yuvadan aldım. İpimi tutuyorum. Hepsini birden çektim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Oyamı döndürdüm. Aradan girdim, kapattım. Bir zincir çekip tekrar döndürdüm oyamı. Sık iğne ile tepede kapattık. 2, 3, 4, 5, 6, son kez 7. Bir zincir çektim. Tekrar iki kere aldım ipimi. Yine aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Bir zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. Bakın şu arada yine o bir tane tek ipimiz gözüküyor. Tepeye kapattım. Şimdi onu da birlikte onun altından da geçip ilmek almaya devam ediyorum. 2 oldu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. yeşil yuvamızdan aldım. İlmeklerimi tamamladım. Şöyle biraz tığımın üzerine yayıyorum kızlar. Tepeleme olmasın, tepeye birikmesin diye. İpimi tekrar tuttum. Hepsini birden çektim. Tepede kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Döndürdüm oyamı. Yuvama girdim. Kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar dönüyorum. Yine 6 zincirle yaptığımız yuvaya 7 tane sık iğnesi yapıp oyamızı tamamlayacağız. 4, 5, 6, 7. Bitti. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yuvama girdim. Sık iğne ile kapattım. İkinciyi de bu şekilde tamamladık. 1, 2, 3 zincir çektim. Son yuvama giriyorum kızlar. Sık iğne ile kapatmışım. Ben bunu da tamamlayacağım. Oyamızı birlikte bitireceğiz. Evet kızlar, ben üçüncüsünü de tamamladım. Son 7 tane de sık iğnemi yaptım ve bitirdim. Şimdi yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. Son kez yeşil yuvamıza inip sık iğne ile kapattık. Bir tane de zincir çekip artık ipimizi koparıyoruz. Modelimizi tamamladık. Evet kızlar, ben modelimi tamamladım. İplerimi de temizledim. Şöyle hafif de elimde bir düzelttim. Ütüsüz hali kızlar gerçekten çok güzel oldu. Çok şık oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Yazmamızın üzerinde de çok şahane gözüküyor. Modelimiz bu şekilde kızlar. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Beğendiğiniz modelleri de sosyal medya hesaplarınızda, Facebook gruplarınızda paylaşırsanız sizlerin sayesinde de birçok arkadaşımıza fikir olur, model paylaşmış oluruz diyorum. Başka bir videomda tekrar görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.